Arkadaşlar videoya başlamadan önce ben ablamla oynuyorum. O zaman videoya geçelim. Burada bir not var Max'ten. Max mi?
Hemen okuyayım. Allah. Not nereye gitti ha? Sevgili Toca ailesi.
Sevgisiz olsun o.
Sevgili Toca ailesi. Sizi deniz kızı ve erkeğine dönüştürdüğümü biliyorum. Bil zaten. Ve o kadar mutsuz olduğunuzu da görebiliyorum.
Tövbe yapayım ya Resulallah.
Ya çocuğum bir dur.
Ay anne yere düştüm ya. Kuyrukla basamıyorum.
Ay gel şurada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yat şurada. Uyu.
Annemin şeyi de kum temalı. Bak televizyon izleyelim.
Evet.
Çocuk haberimizi izleyek.
Allah Allah.
Din don.
Bir not var. Bir dakika. Ben kapıyı açayım, siz e, not okuyun ya da hemen not okuyalım. Hemen size tekrardan baştan okuyorum. Sevgili Toca ailesi, sizi deniz kızı ve erkeğine dönüştürdüğümü biliyorum. Sizi yanındaki sihirli küreden izliyorum. Her hareketinizi görebiliyorum. Buradan çıkmak imkansız, denemeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Ciddi mi bu?
Aynen ya. Uf.
Neyse ya, kapı çaldı. Emine hadi hemen gidelim. Ay. Anne hava şeyleri var.
Merhaba. Sakın korkmayın, bağırmayın, bayılmayın.
A, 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 anne!
Ya bir git. Ben senin annen değilim. Abla.
Ne oluyor abla ya, ne oluyor? Ya hayvan, köpekler suyun altında naf- nasıl nefes alıyorlar?
Köpek. Koş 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 koş. Köpek köpek köpek. Aa, çok tatlı. Bir dakika. Durun sakin.
Ay bunları da açalım.
Dur dur. Açma sakın açma. Çok oynaklar.
Ne? Hayvan mı var? Aa, hayvan mı var?
Dur dur. Merhaba. Benim adım Zuzi. Benim adım Zuzi. Karamel Zuzi.
Merhaba.
Benim adım Karamel Zuzi.
Anladık.
Ben bu hayvanların başkanıyım. Köpek olarak bir başkanım.
Ay bu ne?
O bir arkadaşımın şapkası. Boş ver onu. Ben Başkan Zuzi. Ben onların başkanıyım. Her şeyi ben yönetiyorum. Buraya size yani bir şeyler yapmaya geldik. Duydum ki Max değil misin çocuğum? Duydum ki Max adlı bir kişi sizi buraya tutsak etmiş. Biz size yardım etmeye geldik.
Ah sonunda.
Şimdi açıl!
Sonunda.
Açıl! Açıl!
Allah!
Bütün hayvanlar kokuyla beraber anlayacağız ki burada bir anahtar var.
Hey, bu kadar hayvan az olmamış mı? İstersen biraz daha fazla getirebilirim. Yok kalsın, kalsın, kalsın. Şunları atalım biz de yahu.
Toka ailesi. Max adlı kişi çok mu kötü, hafif kötü mü?
Ay çok kötü ya. Bizi buraya gönderdi ya. Not da göndermiş. Buradan çıkış imkansız diyor ya.
Biliyor musunuz, bence çok güzel bir şey yaşıyorsunuz. Ona kızmamalısınız. Ben çocukken deniz köpeği olmak istemiştim. Erkeğim ama yine de olmak istemiştim.
Şu an olsan var ya. Ve her gün deniz köpeklerimizin de, rengi değişiyor. Benim dün pembeydi.
Allah Allah. Al.
Benim dün de şeydi. E, yeşil.
Sen şu deveyi bırak. Atuhan öyle bir şey yok ya.
Küstüm ben. E burada tehlikeli hayvanlar da var. Mesela bu hayalet.
O hayalet robot kardeşim. Ve ve
Hayır, ben robot değilim.
o bir sus bir git. Ya hepsi iyi hayvanlar. Kötü olduklarına bakmayın. Yani cinsleri kötü.
Başkan bize kötü dedi. Öyle olsun başkan.
Atarım seni suya, bir daha göremezsin şansını. Neyse Toka ailesi hemen gelmeniz lazım. Çocuklar siz de arkadan gelin hemen. Senin bu şapşirik kardeşin nerede ya?
Ay bilmiyorum, dinlemesin o zaten. Yani şapşirik, ben anlatırım ona.
Ya ben yani Max diyor ki bana aptirik kuptirik şeyler yapıyor diyor kardeşi.
Of, nereden görüyormuş o? Boş konuşmasın.
Onun küresi varmış.
Zaten mektupta yazdı da. Hadi anlat anlat.
Anlatıyorum. Sizin kuyruklarınız niye şeffaf biliyor musunuz?
Niye?
Çünkü siz özelsiniz. Bu yüzden bu altın rengi, gümüş rengi taçlar kafanızda var.
E bizimki ne peki?
Siz daha altı yaşında olduğunuz için ablanız gibi on altı yaşında olduğunuzda size de böyle güzel taçlar gelecek.
Oo, tamam.
Neyse anlatıyorum. Eğer o kuyrukları bir damla bile suya değdirirseniz ölümden geçebilirsiniz.
Ay tövbe tövbe. Ay. Ay.
Bir de kendinize su bulaştırmayın asla. Yoksa
Daha, daha sabah yüzümü yıkadım ve bir şey diyeceğim. Biz suyun altındayız yani.
suyun altındasınız ama suyun altında kumla dolu bir evdesiniz.
Yani evin içi de suyla dolu.
Ya evin içinde sadece burada su var, burada su var, burada su var. Mutfakta su var, öyle yani. Başka hiçbir yerde su yok.
E yani biz suyun altında değil miyiz?
Suyun altındasınız ama suyun altındasınız ama şey yapıyor yani suyun altındasınız ama kumların üstünde olduğunuz için suya değmiyorsunuz şu anda. O yüzden suya değdiğinizde bunu bitirmeniz lazım. Yani bu minicik olana kadar bunun jölesini yemeniz lazım. Biraz kötü ama yine yemeniz lazım. Yani bu kadar olana kadar yemeniz lazım.
Hmm.
Çocuğum bırak onu, bırak bırak bırak. Çok tehlikeli.
E niye şey, jölesini yiyoruz o zaman?
Jölesi sağlıklı. Suya...
Uuu, babamlık tam. Baba reçel gibi.
Hayır, hayır, ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Sadece suya değdiğinizde onu yemelisiniz. Ay, şimdi başıma neler gelecek ya.
Ay baba. Evet. Neyse onlar uyusun. Uyumaları lazımdı zaten geçmesi için. Neyse siz anladınız. Bu kadardı.
Dur, dur, dur. Bize buradan çıkarmaya yardım etmeyecek misin?
Nasıl çıkacağınızı bilmiyorum. Sadece ben uyarı için geldim.
Ya bir patron, bir git, bir git patron. Biz konuşabilen sihirli hayvanlarız ya.
Bu kadar. Bu kadar. Hay ben çok acıktım ya. Yemek yok mu? Sadece e, deniz anaların analarının e, jeli var.
Uf ya, ben gidiyorum.
Gitti, gitti cidden.
Sifonu çeker misiniz?
Ay gitsin zaten. O gidiyor. Zaten e, şey e, tekrar de, denize gidiyor ve denizden yukarı çıkabiliyor. E biz de yapalım aynısını. İnsanlar için geçerli değil. Hayvanlar için geçerli kardeşim.
Oreo, Oreo sen de gitmek ister misin Oreo?
Hayır, ben burada kalacağım.
Ama Oreo senle yaşanmıyor ki.
Bir sürü hayvan var burada. Tek beni mi buldun Allah Allah.
Beni de bul.
Aman neyse ya. Üf. Allah ne çok hayvan var. Max size böyle ara ara mektuplar gönderecek. E nerede o şu an? O şu an kendi şehrinde. Sizin yaşadığınız Toca Boca şehrinde.
Bir on beş dakika sonra bu lambanın içine bakın. Çünkü bu lambanın içinde bir tane mektup bulacağınız. Televizyonun içinde de
Sen bunları nereden biliyorsun?
Max eskiden beni kürenin içine sokmuştu. Kürenin içinde bunları yap, bunları yap demişti. O yüzden şu an dediklerinin hepsini biliyorum.
Yani bir on beş yıl falan oldu bu işi yapalı. Yani kürenin içinde on beş yıl falan kalıp ezberledim artık yani. Bütün ailelere bütün aynı evi veriyor. Yani bir, bir sürü ev var ama böyle aynı dizaynlı bir ev veriyor. Ve e, aynı yerlere mektuplar koyuyor.
Bir dakika bir dakika. Bizim yataklar falan niye bu bizim oda kum temalı onu anlamıyorum. Lamba kum temalı ama yanıyor yani.
Anne, anne şu an siz, e, biz şu an deniz kızıyız ve bunu mu düşünüyorsun sen? Cidden ya. Yine yangın çıkmaz değil mi? Eskileri gibi. Yok be canım. Bunlar iyi bir aile. Çıkmaz.
Toka ailesi. Hadi e, siz gelin yemek yiyin. Yani protein lazım size. Protein. Sen şuraya geç. Ben onları uyandırıp geliyorum. Uyan. Uyan sen de uyan. Yemek yiyin. Protein lazım.
Zaten biz babamla yedik ya. Hani bunlar yenilmiyordu. Suya tek girince yeniliyordu.
Huh. Bu dolaptakiler soğuduğu için yeniliyor ama sıcak kalanlar yenmiyor canım.
Ha, tamam.
Siz ailecek bir delisiniz yahu. Şunu, şunu.
E benimkinin bacağı kopmuş. Sıkmıyor.
Eskiden biri yemiştir. Ee, sen şunu al. Sen e, dur. Sen şunu al. Sen de şunu al.
E benden sadece bir tane çıktı.
Ha sen zaten küçüksün. Siz ikiniz bir tane yemelisiniz. Yoksa zarar gelir yani.
Ay yiye yiye çıkıyor zaten.
Hmm, tamam. Nom nom nom. Tamam çocuklar şimdi hemen bana verin onları. Dur ikinciyi aldın sen be.
Siz o bitene kadar yemelisiniz beğenmezseniz bile.
Ben yedim ama tekrar geldi yiyince.
Tamam, hepsini yediysen sorun değil. Siz de yiyin. Akıl, akıllı olun.
Bu ikinci, üçüncü ve dördüncü. Ben de hepsini yedim.
Sen de ye bakayım yoksa tam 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 tokat. Alo, siz bir tane yediğiniz hala kusuyorsunuz. Yangın var! Patron! Patron, yangın var!
Ne? Yangın mı? Ya bizim bu hayalet köpek habire ee, yalan söyler.
Patron gidik. Patron! Bu ne acaba? Şömineden gelmiş.
Hay sen şaka mısın? Şömine zaten her gün yanıyor.
Şömine diyorum ya. İşte dışarıdan bir yerden gelmiş patron. Gerçekten şöyle bakın, bakın, bakın. Bak hemen uyarmalısın.
Ne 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 yangın mı?
Yangın mı?
Ay Allah!
Ne yapacağız? Korkmayın, korkmayın. Korkmanıza gerek yok. Birazdan yangın geçer eminim ki. Deniz altında hep böyle bir yangın olayı çıkıyor. Biz hep buradayız yahu. Biz deniz... Biz...
Patron bu seferki o kadar küçük değil. Bu seferki çok büyük. Yoksa siz kötü bir aile misiniz? Kötü ailelere bu kadar yangın geliyor. Yok canım, ne kötü ailesi, biz çok iyiyiz.
Şey, bir şey diyeceğim. Kardeşimle biz arkadaşlarımızın eşyalarını bir kez iki kez çalmış olabiliriz.
Ne? Ay bizim niye haberimiz yok? Çocuklar bir daha böyle bir şey asla yapmıyorsunuz.
Anne çok sevmiştik, bize de vermiyorlardı. Her neyse ya, ben zaten ona verecektim ama kardeşim vermek istemiyor. Ona kızıyor.
Tek bunlar değil. Tek bunlar değil. Sizin de yaptığınız bir şeyler olmalı ki bu böyle. Ben çözdüm.
Şey...
Max'in yaptığı kötülükler size, sizin aileye geçti. Oh, bu çok kötü.
Yani... Ya... Yani...
<gasps> Bayıldılar. Hemen uyandırmamız lazım, yoksa ateşte yanarlar.
Abo! Yangın mı gördük Ley? Ya, ya biz... Yangın mı gördük biz? Yangın! Dışarı çıkalım.
Ay çocuklar siz iyi misiniz? Hemen yatağa yatmanız gerek. Ay.
Hapiş, hapiş, hapiş.
Oh, ay ne oldu ya az önce? Yangın sebebiyle bayıldınız Toka ailesi.
Geçti mi peki? Hayır, daha yeni başlıyor. Hayır, herkes saklansın, kutulara girsin herkes.
Annişkom ne yapacağız şimdi biz? Bilmiyorum oğlum ya. Ya ne yapacağız bebeğim çok korkuyor.
Hay biz de nereden bilelim Allah aşkına.
Size mi soruyorum, patronuma soruyorum ben.
Bütün hayvanlar yatak odasına. Ay. Bir insanlar da. Ay tamam. Hadi gidiyoruz. Ah, koala gel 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 koala.
Yam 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 yam.
Gel gel oraya.
Yo tövbe estağfurullah, ne oluyor ya, yarım saattir uykumu bozdunuz.
E, şömineyi kapattınız mı? Evet. Kapıyı da kilitleyin.
Dur bir dakika in. Yangın eve doğru geliyor.
Ne?
Ne?